Bu dizeler aşağıdaki türlerin hangisinden alınmış olabilir? Koşuktan alınmış olamaz. Niçin olamaz? Koşuk genellikle yedili hece ölçüsüyle yazılıyor. Burada baktığımız zaman hece ölçüsü yok. Hem İslamiyet öncesi dönemdeki şiirlere verilen isim koşuk. Burada bakın İslamiyet'le alakalı ifadeler var. Taşlama olamaz. Çünkü taşlamada bir kişi, bir durum veya bir kurum eleştirilir. Burada eleştiri yok. Kahramanlık anlatılıyor. Güzelleme olamaz. Güzellemeler yine hece ölçüsüyle yazılıyor. Daha çok aşk ve tabiat konuları işleniyor. Burada verilen dizeler bir destandan alınmıştır. Çünkü toplumu derinden etkileyen bir olay anlatılıyor. Peki doğal destan mıdır, yapma destan mıdır? Yapma destandır. Çünkü burada Kurtuluş Savaşı ile ilgili ifadeler var. Yani yakın bir tarih anlatılıyor. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği oluyor. İtalyan edebiyatına ait olan ve Tasso tarafından kaleme alınan destan aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere baktığımız zaman tamamı yapay destanlar olduğunu görüyoruz. Kaybolmuş Cennet, İngiliz yazar Milton'a ait bir eser. Çılgın Orlando, Ariosto'ya ait bir eser. Henriette, Fransız yazar Voltaire'e ait bir eser. Aeneis, Virgilius'a ait bir eser. Burada geriye kurtarılmış Kudüs kalıyor. Doğru cevap bu nedenle B seçeneği oluyor. Hun hükümdarı Mete'nin Asya'daki Türk birliğini sağlamasını anlatan ve onun kahramanlıkları etrafında şekillenen destan aşağıdakilerden hangisidir? Burada baktığımız zaman Cengiz Han Destanı ve Edige Destanı İslamiyet'in etkisiyle oluşan destanlar. Bozkurt Destanı Göktürklere ait bir destan. Hun Oğuz Türklerine ait burada iki destan var. Attila Destanı ve Oğuz Kağan Destanı. Bunların içerisinde Oğuz Kağan Destanı Mete'nin Asya'daki Türk birliğini sağlamasını anlatan destandır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçadan yola çıkarak Türk destanları ile diğer ülkelerin destanları karşılaştırılırsa aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Bakalım. Gökyüzünde yaşamakta olan havaların bakiresi İlmator sudan ve rüzgardan hamile kalmıştır. Coşkun denizlerin sularında yıllarca çalkalanır, ıstırap çeker. Efsanevi bir kuş bakirenin dizini görür, yuvalarını oraya yapar, yumurtalarını bırakır. Yumurtalar kırılır, denize dökülür, parçalarından gökyüzü, güneş, ay ve bulutlar meydana gelir.
Sonra İlmator da yeryüzünü yaratır. Ölümsüz ozan Väinämöinen İlmator'dan dünyaya gelmiştir. Bu metin Fin destanı Kalevala'nın bir özetidir. Bakalım verilenlere. Türk destanlarında İslamiyet'ten önce bile çok tanrılı bir inanca rastlanmaz. Diğer uluslarda ise genellikle çok tanrılı destan öykülerine rastlanır. Doğrudur. Türklerde İslamiyet'ten önce bile gök tanrı inancı vardır. Türk destanında Türklerin bugün de kutsal saydığı evlilik, anne ve babaya hürmet, kadına saygı gibi pek çok özelliğe rastlanır. Diğer ulusların destanları da onların kültürleriyle şekillenmiştir. Burada bakın, İlmator rüzgardan ve sudan hamile kalmıştır diyor. Onların inancını yansıtıyor. Doğrudur. Hem Türk hem de diğer destanlarda hikaye eden benzetmeler ve hayal gücü ile güçlendiren coşkulu etkili bir anlatım vardır. Evet, bu da söylenir, doğrudur. İlyada, Odise, Şehname ve Kalevala gibi destanlar derlenmiş destanlardır. Yani bir yazarları vardır. Bir yazar tarafından derlenmiştir. Türk destanları ise ancak parçalar ya da özetler halinde elimize ulaşmıştır. Doğrudur. Mesela İranlı'nın Şehnamesini Firdevsi derlemiştir. Türk destanlarında da dünya destanlarında da benzer bir tanrı inancı vardır. Hayır. <clears throat> Türk destanlarında gök tanrı inancı var. Eşsiz, tamamen hiçbir hataya mahal vermeyen bir gök tanrı, ulaşılamaz bir gök tanrı. Fakat burada doğum yapan bir tanrıdan bahsediliyor Fin destanında. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Bu parçada özeti verilen destan aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Akalarla Troyalıların uzun süren savaşına son vermek amacıyla yapılan anlaşma ve sonrasında Helene'nin kocası Menelaos ve onu kaçıran sevgilisi Paris arasındaki kavgayı anlatır. Bu tek kavgada Menelaos üstün durumdadır. Paris ise Tanrıca Afrodit tarafından yenilgi kesinleşmeden kaçırılmıştır. Burada Yunanlılara ait bir destanın özeti verilmiş. Nibelungen Almanlara ait bir destan. Lacit İspanyollara ait bir destan. Şehname İranlılara ait bir destan. Burada İlyada ve Odise kalıyor geriye. Burada bahsedilen olaylar İlyada destanında geçiyor. Doğru cevap bu nedenle B seçeneği oluyor. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman Kırgız Hanı Karahan ölünce Kırgızlar Kalmukların boyunduruğuna girer. Bağımsızlık kazanmak isteyen Kırgızlar savaşa hazırlanır. Karahan'ın oğullarından Cakıp Altaylara göçer. Bir gün rüyasında doğacak oğlunun bağımsızlık savaşını kazanacağını görür. Çocuğu olur deniyor ve bu çocuğun adı soruluyor. Burada Kırgızlara ait bir destandan bir metin verilmiş. Seçeneklere baktığımız zaman Kırgızlara ait tek bir destan var. O da Manas destanı. Dolayısıyla boşluğa Manas gelmesi lazım. Doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki destanların hangisinde İslam inancına rastlanmaz? Seçeneklere baktığımız zaman Battal Gazi destanında İslam inancına rastlanır. Çünkü Battal Gazi destanı İslamiyet sonrası Türk destanlarından bir tanesidir. Cengiz Han destanında da, Danişment Gazi destanında da, Satuk Buğrahan destanında da İslam inancına rastlanır. Çünkü bunların hepsi İslamiyet sonrası Türk destanlarındandır. Atilla destanı ise Hun, Oğuz Türklerine ait bir destandır. İslamiyet öncesi Türk destanlarındandır. Dolayısıyla bunda İslam inancına rastlanmaz. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu dizeler aşağıdaki yapma destanlardan hangisinden alınmış olabilir? Dizelerimize baktığımız zaman düşman ordusu yine başladı yürümeye. Akhisar, Karacabey, Bursa ve Bursa'nın doğusunda Aksu çarpışarak çekildik. dokuz yüz yirminin yirmi dokuz Ağustos'u Uşak düştü. Yaralı ve dehşetli kızgın fakat toprağımızdan emin Dumlupınar sırtlarındayız. Bir ölçü yok. Kafiye kullanılmamış. Seçeneklere baktığımız zaman Genç Osman Destanı Kayıkçı Kul Mustafa'ya ait bir destandır. Kayıkçı Kul Mustafa da halk şairlerinden birisidir. Yani ölçülü yazar. O yüzden Genç Osman Destanı'ndan alınmış diyemeyiz. Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'da da kafiye önemlidir. Dolayısıyla burada kafiye olmadığına göre Üç Şehitler Destanı'ndan da alınmış diyemeyiz. Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet Ran'a ait bir eserdir ve Nazım Hikmet Ran da bu şekilde serbest ölçüyle kafiyesiz şiirler yazar. Bu yüzden Kuvayi Milliye Destanı'ndan alınmış olabilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki şairlerden hangisi bir yapma destan şairi değildir? Virgilius'un Aeneis isimli yapma destanı var. Voltaire'ın Henriette isimli yapma destanı var. Dante'nin İlahi Komedya isimli destanı var. Tasso'nun Kaybolmuş Cennet isimli destanı var. Herodot bir tarihçidir. Yapma destanı yoktur. Doğru cevap bu nedenle D seçeneğidir.
Bu şairlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Aynı dönemde yaşamaları ortak özellik olamaz çünkü Kayıkçı Kul Mustafa ile Mehmet Akif Ersoy çok farklı dönemlerde yaşamıştır. Sadece epik şiirler yazmaları ortak özellikleri olamaz çünkü Cahit Külebi'nin çok güzel aşk şiirleri vardır. Hece ölçüsünü kullanmaları ortak özellik olamaz çünkü Mehmet Akif Ersoy aruz ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Aynı zihniyetin temsilcisi olmaları ortak özellikleri olamaz çünkü Mehmet Akif Ersoy, Cahit Külebi veya işte Kayıkçı Kul Mustafa farklı zihniyetin temsilcileridir. Bunların ortak özelliği hepsinin de yapma destanı olmasıdır. Yapma destan şairi olmaları da ortak özellikleri olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Hem Türk destanlarından birinde hem de İranlıların Şehnamesinde adı geçen destan kahramanı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bahsedilen destan kahramanı Alper Tunga'dır. Şehname'de ise Afresiyap ismiyle geçer. Saka Türklerinin hükümdarıdır. Doğru cevap bu nedenle A seçeneğidir.